Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Sizinle bu videoda Ramazanların sevilen tatlısı güllaç yapacağız. Bu sene çok yapılmadı, çıkmadı hiçbir şekilde. Ben de dedim bir güllaç yapalım. Hem bizim ağzımız tatlansın hem de belki yapmak isteyenler Ramazan'ın şu son günlerinde yapmak isteyebilirler. Şimdi bunun için arkadaşlar beş su bardağı süte ihtiyacımız var. Tabii ki güllaça ihtiyacımız var. Ben bunu bu arada geçen seneden almıştım. Bu sene de daha da pahalanmış ve daha ufaltmışlar. Küçük kaplara koymuşlar. dört yüz milim kadar bu. Gram kadar. Şimdi öncelikle şekerimizi ilave edelim. bir buçuk su bardağı kadar şeker katacağız. Şimdi bir buçuk. Çok şekerli sevmiyorum ben. Bu sebepten dolayı bir buçuk su bardağı şekere bir buçuk su bardağı şekerimi döktüm ve içine bir litre yani beş su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Şekerim eriyene kadar kaynatmayacağım da ısıtacağım diyeyim. Çünkü bu sefer soğumasını bekleyeceğiz. Önemli olan şekerin bir şekilde erimesi arkadaşlar. Tenceremi ocağıma yerleştiriyorum. Belirli aralıklarla karıştıracağım. Onu yaparken orada kendi kendine kalsın. Biz de burada arkadaşlar şöyle bir çekme aparatım var. Cevizle de yapabilirsiniz. Ben fındıkla yapmaya karar verdim. Bu sebepten dolayı şöyle bir miktar şöyle fındıklarımı yerleştireceğim ve bunu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir çekme aleti bu şekilde çekiyorum. Şekerim eridi. Eriyen sütün içerisine bir tane vanilin katıyoruz. Tekrardan karıştıralım. Şimdi bunu süt mayalar gibi böyle serçe parmağımızı yakacak bölüme kadar soğutuyoruz artık. Ocağımı kapattım. Şu an sıcaktır. Şöyle beş dakika falan bekletirsek, kaynatmadım çünkü. Şekerimin erimesini sağladım. Bunu güllaçlarımın üzerine ilave edeceğim. Tamam arkadaşlar, sütümün sıcaklığı uygundur. Şimdi burada güllaç yapraklarının bu bölümü daha mat duruyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey parlak tarafının üst tarafta gelmesi. Şöyle bir e, alüminyum tepsi kullanacağım. Sonra içerisine bu kaynattığım, daha doğrusu ısıttığım sütten şöyle ıslatıyorum arkadaşlar.
Çok soğuk ya da çok sıcak olmamasına dikkat edelim. Çünkü eğer çok soğuk olursa, yani sıcaklık istediğimizden daha ılık olursa güllaç yapraklarını eritmeyecektir. Bu şekilde bütün yapraklarımızı ıslatıyoruz. Şöyle yapacağız. Daha sonra tekrar zaten sütler aşağı inince onlar da yavaş yavaş yumuşayacak. Şimdi aynı şekilde bir tane daha ekliyorum. Şöyle güllaç yapraklarımın üstüne şöyle ilave ediyorum. İkişer ikişer kepçe yerleştirmemiz işimizi görür. Evet. Ben altı tane alt kısmı, altı tane de üst kısma yerleştireceğim. Güllaçımı altı kat yaptım. Şimdi bu bölüme de altıncı kattan itibaren şöyle fındıklarımı serpiyorum. Tekrar sütle altı kat daha ıslatmaya devam edelim. Güllacım oldu. Oda sıcaklığına geldiğinde güllacımı buzdolabına yerleştireceğim. iki saat boyunca, daha doğrusu iftara kadar orada soğumaya bırakacağım. Daha sonra da süslemesini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Güllacım hazır arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle kesiyoruz. Kare kare. Tamam ve şöyle buradan. Sonra yine bakın arkadaşlar, çok güzel gözüküyor her zamanki gibi. Çok da beğenirim yaptıklarımı. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? İsterseniz çilekle, isterseniz fındık fıstıkla, isterseniz de narla. Ben mesela narla süslemek istiyorum. Böyle orijinalde gördüğüm gibi. Şöyle bir miktar üstüne narlarımı ilave etmek istiyorum. Veya şöyle çilekler yerleştirebilirsiniz. Biraz fıstık serpebilirsiniz. Fındık serpebilirsiniz. Cevizle yapabilirsiniz. Diğeri şurada. Biraz daha nar.
Evet. İşte arkadaşlar. Güllaçımız hazır. Herkese afiyet olsun. Takipte kalın.